Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün şey yapacağız, ıı, kasacağız. Şimdi göstereyim size. Kaça az kaldı. Kastı biraz. Ha. yüz seksen üç puan kaldı. Asa kasıyorum ben bildiğiniz gibi. Bakın. Bunlar şimdi hazır verdik. Kim gelecek? Merak ediyorum. Ya ya oynayabilecek miyiz? Hmm. Hmm.
Good luck, mates.
Bak. Ha. Bunu takip etmeyeceğim ya. Ha tamam. Oo. Adam bu kaç seviye la? Sanırım beş seviye. A B N diyor, anlamadım ki. Başladık. Size bir rank taktiği vereceğim. Nasıl bir taktik? Dur bir dakika. Neyse boş verin bunu. Bu çok önemli. Ben bunu sevmedim. Size bir rank taktiği vereceğim. Takip diyor. Ben rank kasıyorum yazacağım bir dakika. Rank kasıyorum yazdım. Bakın. Arkadaşlar erken atlamanız için mesela adam atladı ya buraya. Tam işaretleyin. Mesela ben tam işaretledim, atlıyorum. Allah. Lan adam ne ara atladı? Ana. Vallahi ben bile şaştım arkadaşlar.
Onun da buzu varmış. Yani idare eder. beş seviye mi ne? Falan harita yüklenmedi. Niye yüklenmedi? Ben de bilmiyorum. Şöyle. Heh, yüklendi. Şöyle bir içeri girelim. Oyun bir silah vermeyi düşünüyor musun acaba? Ha, iyi bak. Bak bunu sevdim. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe tövbe. Lan. Neyse devam edelim biz. Aha bir tane botçuğumuz var. Botçuk. Aha. Şuraya geçti. Ne kadar eğlenceli. Yani tava atmak iyidir. Niye alacağım ya? U M P mi? Alırım. Arkadaşlar şurası var ya. Şura. Bakın tava alacağım oraya. İzleyin. Bak oraya bir tane tava attım tepe. Oraya çıkmaya çalışacağım. Oraya çıkarsam orayı hızlandırırım. Çünkü bayağı bir uzun sürebilir yani. O derece. Ben hatta çıkıp uzun zaman beklemeyeceğim. Size göstereceğim. Allah. Buranın çıkması da bayağı bir zor arkadaşlar. Şöyle açığa yapmayın, şöyle girin. Böyle daha kolay olur. Mesela ben de olmadı, şansım yokmuş. Bir dakika. Ha. Böyle.
Neyse buraya boş verin siz. Ee, anladınız o işi siz. Burası bayağı bir uzun sürüyor. Yarım saat falan alır vallahi. O derece. Neyse devam edeceğim ben. Buggy falan yok mu ya? Şurada motor var. Motora gideyim. Buggy var mı şurada? Yok. Hı hı hı. Ya şu R P sayısı ne ya? Ne dedi? R P puanı. Bir şey yazdı da. Ne anlamadım. Arkadaşlar mesela bir şey yaptınız ya. Şuraya bastığınız an nerede olduğunu gösteriyor. Eğer onu bilmiyorsanız benden öğrenin. Benden öğrenmiş olun yani. Aa, adam gelmemiş gibi. İnşallah kar çıkar ya. Ya da ben de bilmiyorum. Ne geldi? M dört mü? Oo. Ne diyorsun? M dört U M P M mi? U M P mi yoksa hmm, şey U M P mi? Uzi mi? U hmm, bro. Şey yapın bakın. Uzi mi U M P mi yorumlara yazın. Bak. Hmm. İçine gir. Buraya girmiş mi ya? Girmemiş. Ha, girmiş. Neyse yine de biz de bakalım kaç tane varmış. Altı tane dikey var mı? Yok ya, şundan alacağım. Zaten kompastör buldum ki. Kasıyor ya.
Şöyle gidelim. Nazana kral kar dedik. Ay ah be. Taça doğru adım adım ilerliyorum. Neyse dur şunları gidip çağırayım da belki yararları olur. O yandan da düşün, belki onlar da rank kasıyordur. Hayır hayır hayır. Düştüm. Ya ben böyle bir işin. Dur. Dur bakayım. Hav hav yazdım da. İmdat yani. Ya, vallahi ölürsem bilemiyorum. Adam çağırmaya gidiyor acaba? Anlamadım. Neyse. Belki çağırırsa yani ben ölürüm. Adam ne yapıyor lan? Ben de anlamadım. De Türk ya. Oha yanıma geliyor lan. Bir dakika.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bir dakika, ben nerede öldüm? Atayım işareti. Heh. Orada. Şimdi bu beni çağırırsa eğer gidip lootumu alacağım. Ama ben orada nasıl düşerim ya? Ben ona şaşırdım ya.
Adam yoktur bence. Bu aradan güzel sıçrattı. Oha. Dur bakayım. Buzu beş seviye, A K'si iki seviye. Buz A K'si. Thanks. Nerede bakayım? Nerede ben? Oğlum ben şurada. Unuttum bakın. Bas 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 bas. Benim aracım nerede? Allah. En son buradan uçtuyduk. Lan ağaçta mı kaldı yoksa? Bilmiyorum. Dur bakayım şundan üstüne. Ay! Ne yaptım ben? Bir dakika olmuyor. Yatay olduğu için olmuyor. Hı. Kasıyor. Demek ki bir adam var. Bakacağız. Allah. Şöyle. Ama nereye gidiyor? Hadi çıktım. Oha! Oha! Ne oldu? Abi? Ne oldu? Abi? Abi arabadan atladım, hiçbir şey olmadı. Adam var mıdır? Oha, hem de üç tane. Oğlum burada savaş var. Yüklenmedi ki. Bir de en tepeye vermiş. Delimine. Ben buradan bir acil çıkayım da. Ay. Bir de benimki fena kasıyor. Oynayamam. <clears throat> Bunlar sukula gitmişler. Onların yanına gideceğim.
Geldim valla. Nasıl yettiyse artık. Toki'nin üstüne çıkayım bari. Hayır hayır, yere atma, yere atma, yere atma. Ay ah be, alt attı. Ne yapalım? Bu arada benim dürbünüm yok. Ne yapacağız? Biteriz vallahi. M dört var diyor. Okey. Bana dürbün lazım ya. Bir de dürbün alan var mı ya? Dürbünü olan var. Olan var mı yazdım? Cevap gelecek mi? Dikey. Bu arada arkadaşlar kasıyor adam mı geldi anlamadım. Şurada sıkıyor zaten, anlamadım. Neyse şunu da bilmiyorum. Ay az kalsın düşüyordum. Şunda bence bir üç vardır. Dur bakayım sorayım. Bir dakika. iki numara. Aa, bir baygın yaptılar. Nereden? Agam? Nereden agam? Aa, oo, helal. Harbiden de varmış dürbün. Bir tane atamadık. Ay bir arenada kaydım gibi hissettim kendimi. Bir dakika. Bir saniye. Hassasiyet. Ha. Lan bütün hassasiyetim bozulmuş la. Ha bu on iki idi. Bu yedi idi. on iki. yirmi sekiz, okey. Ha lazer de kırk altı idi. Ha okey.
Aa, tepe sıkıyor. Allah. Tepeden tepede bir tane adam var. Hatta orada ne adam savaş çıktı ya. Bir de kırmızı alandayız ya. Buradan acaba drop'u kim alacak? Görebiliyorum rahatta. Aa, kimse gelmedi. Ana. Kimse gelmedi drop'a. Niye? Allah Allah. Ay, tam da alanın ortasındayız, mükemmeliz. Şu anda mı biz adam? Aga mükemmeliz be. Şurada yatmayı ben de deneyeceğim. Ah. Çıktım. Tabii. Aa, yattım lan. Harbi şey yaradı. Neyse. Bomba mı attı o? Niye sattı o? Adam mı geldi? Allah Allah. Arkadaşlar ben adam geldiğinde ilk önce şu hareketi yaptıydım. Heh. Neyse buradan denemeyeceğim ya. Hı. Allah. Ay. Neyse. Aa, bunlar nereye gidiyor abi? Aa, buggy aldı gittiler. Aa, Aa buggy araba mı geçiyor oradan? Yoksa. Ay, araba patlamak üzere. Araba patlamak üzere abi. Nasıl yani? Şansa bak. Neyse biz burada duralım bir. Bunlar büyük. Oy.
Kardeş sen gitsene ya. Aa, harbiden sıyırdı gitti lan. Bunlar da bir dörtlü araba bulamadılar gitti ya. Harbi. Harbi ama ha. Ne var lan orada? Ee, bir şey yok. Ha, araba var diyor orada. Ha, bana da bin diyor sağ ol kardeş. <laughs> Mikrofonumun kapalı. Bu arada bende fena bir kasma olabilir. Yüzünü açıyorum. Arabaya bırakmış gitmiş arabayı ya. Acaba şu arabayı patlatsak mı? Patlatsak mı? Allah. Bu bir yere bakıyor da nereye bakıyor? Adam mı var yani? Allah. Lan şurada da araba var. Aa, araba geldi. Aa. Oradaki adam dedim, araba çıktı. Aa. Bizimkiler bakıyor da. Ben o kili nasıl öldüm? Neyse. O alan verdi. Allah Allah, nasıl çıktı? Oğlum diğer bagi nerede lan? Oğlum nereye koydu ya? Bu diğer bagi nerede? Ha, burada. O bagi de şekilli mekilli. Vallahi iyi bak bu. Ha, düştüm.
Adam var sanırım. Ben dedim adam var. Artık neyse. Onların haritadaki belirttiğine göre yapacağız. Şu anda hiç hiçbir yeri gördüğüm yok aga. Buggy'yi de bıraktım. Öyle gidiyor. Gidiyoruz kıyamete. Oley. Lan beni bitirdi. Tamam orada taş mı ne var? Doğru bildim bak taş varmış. Kit de bitmiş. Ay. Çünkü orada saklanıyor, yakalanmıyor. Bu arada önümüzde sıkıyor. Fena sıkıştık. on beş kişi kaldı son. Şu kulübeye geçmem lazım benim. Bakın buradan rahat görünüyor. Aa bak yerde yatıyor bir tanesi. Bak yılanı gördün mü yılanı? Ya beni baydı. Ben gittim onların yerine. Lan beni niye? Ah, sıkıyorlar. Basıyorlar. İki. Aa. Şunu kurtarmam lazım. Öldü bu da. Aa, nerede? Ya of. Bu artı on üç güzel aldık. Güzel aldık arkadaşlar. Son kaldı kaç puan ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yarın bir taç canlı video açar mıyım bilemiyorum. Açar mıyım açmaz mıyım? Bay bay. Görüşürüz. Bye.